Gül bakayım. O nasıl bir gülme?
Doğru. Gülmek aklıma gelmedi.
Bakalım yaratıyor şu anda. Yaratamadı fotoğrafını be Yiğit. Değiştirelim. Uygulamada ilk defa sıkıntı çıktı. <laughs> Ta Yiğit. Kendine bak. Bu nasıl olmuş? Aa bak çok güzel oldu Yiğit. <laughs> Egil sıpa ya. Yiğit'le uygulama incelemeye devam ediyoruz. Bu uygulamada tuhaf tuhaf çizimler bulabiliyorsunuz. Kesinlikle sanat eseri olarak şaheser yaratmanız mümkün. Bakın. <laughs> Ne gülüyorsun yarı yer. Burada Mondrian'mış. Hayaller. Bu ne <laughs> fırtınanın içinde? Bilmiyorum. Mobi. Bence en güzel bu oldu. <laughs> Hemen kendimizi çekelim bir tane. Kaydedeyim mi bunu?
Evet.
Ediyorum. Hemen paylaşabiliyoruz da. Kaydet. Kaydettim. Şöyle kendimizi çekelim. Çekiyorum. Hadi. Hadi, internet kullanıyor galiba bu uygulama. Çünkü Wi-Fi buradan çekiyor mu? Wi-Fi'ye bağlı değiliz. O yüzden bekliyormuşuz. Oo. Oo, çok güzel çıktı. Yalnız var ya, efsane. Böyle bir uygulama yok.
Benimkisi, benimkisinden daha güzel oldu bu.
<laughs> Evet. Bu güzel olmadı. Yok, bunu da beğenmedim. Ulan bunların sırası mı değişti? Az önce böyle değildi. Bunu da beğenmedim. Bakın bu da güzel oldu. Yok. Eh. Eh. Biraz renkleri fazla kaydırdı. Ee, bunu da beğenmedim. Bu da güzel gibi aslında ama işte herkesin zevkine, rengine göre bu uygulamada var ve uygulama ücretsiz. <laughs> Ya niye sen bugün böyle oldun? Bu da güzel.
Bu kesin güzel çıkacak.
Emin misin?
Hmm, hadi.
Hadi bakalım. Ay. Yiğit bildi. Arkadaşlar hepsine tek tek bakabilirim şu anda. O kadar güzel geldi ki. Oo. <laughs> Beğendin mi Yiğit?
En güzeli bu.
En güzeli bu mu? Paper art. Ama bence bu da güzeldi.
Dünyanın en güzel fotoğrafı.
Bu nasıl?
Bu da güzel. Bu da
Sizi de arkaya yeşillik vereyim, daha keyifli gözüksün. Eh, bunu beğenmedim.
güzel.
Kırmızı kafa. Abi bir sürü var ya. Oha. Hemen şuradan bakayım. Gotik. Gotik'i boş verin. Robot. Dalgalar. Saçlar. Tokyo. Bu ne lan? Aa, Heisenberg var. Şu kara kaleme bakacağım son bir. Ondan sonra Heisenberg'i deneyeceğim. Püf. Beğenmedim. Daha güzel çekilebilir kara kalem için. İşte buradan favori fontunuzu seçip iş yapabilirsiniz. Aa, Heisenberg'i gördüm. Elektriği de beğenmedim.
Dalgalara bakalım.
Dalga.
<laughs> Süt çocuğuna döndüm. Robota bakalım. Uygulamadan nasıl paylaşacağımızı da göstereyim en son. Yok.
Oo, en güzel.
En güzel. Yok. Ben bunu yapacağım. Paylaşmak için herhalde buradan direkt Insta'ya bağlayacağız. Aa, açıyor. Yiğit güzel olmuşsun lan seninki de.
Sanki resmen yüzüm mangal pişmiş.
<laughs> Evet, kare çekmiş zaten. Bunu direkt paylaşalım. Yakında kanalda. Abone olun. Twitter'da paylaş. Konum ekle. Ne yapıyorsun?
<laughs>
Öyle fotoğrafını çekeceğim. Dur bekle, bozma. Ver pozunu.
Şunu dene bir.
Tam o onu dur yaparken ben de fotoğrafı paylaşayım. Düşme lan ve paylaş. Evet. Instagram'da Uğur Özdağlı diye beni bulabilirsiniz. Fotoğrafı da paylaştım.
Bom.
Bakın, evet, düşündüğüm gibi Prisma internet kullanıyormuş. Şu anda çok insan kullanıyor. Kapasiteyi açtık yazıyor. <laughs> Bir Insta'ya fotoğraf attım, direkt çöktü bunlar da ya. Fotoğraf uygulamasını beğendin mi Yiğit?
Hmm.
Wi-Fi çekiyor ama Prisma şu anda çöktü. İyi uygulama yapmış adamlar. Adamlar iyi uygulama yaptığı zaman da çöküyor. Bugünlerde iyi uygulamalar çöküyor. Evet gençler, ben Uğur. Prisma uygulamasının incelemesinin sonuna geldik.
Bom bom.
Beğendiğim uygulamaları incelemekten çekinmiyorum. Yiğit'le beraber birçok inceleme yapabiliriz, değil mi?
Hmm.
Tamam Yiğit, altmış milyon defa aynı hareketi. Aha geldin.
Bakayım. Oo.
Bu arada Instagram fotoğrafımı beğeniyorlar. Evet, atıyormuş. Benim parmağım var diye gözükmüyor. Prisma ile yazıldığını koyuyor. Acaba bunu parayla yok edebiliyor muyuz? Alacak değilim ya. Aa, ayarlar kısmını da göstereyim hemen. Ayarlar kısmına da fotoğraf çekerken buradan ulaşabiliyorsunuz. Ah, watermark'ı kapatabiliyormuşuz. İyi. Ücretsiz bir özellik koymuşlar. Uygulamayı da buradan beş yıldız verebiliriz Apple Store üzerinden. Aynı zamanda son olarak ekleyeyim. Galeriden de fotoğraf seçebiliyorsunuz. İlla seçmenize gerek yok. Fotoğrafı kırp mırp dedi. Evet, direkt kullan diyor. Ve kullanmaya başladı. Evet, bu kadar gençler. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tatlı fotoğraflarınızı bana yollayabilirsiniz. Merak ettim ben de. Hepinize yorum yapabilirim. Hiçbir sıkıntı yaşamam. Bir başka uygulama incelemesinde görüşmek üzere. Günlükte beraberiz zaten. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.